Hadimli bir atasözü der ki, yin yin yemedim din, din din yemedim.
Biz Hadimliyiz, kına gecelerinde bindallı giymek yerine çiya takarız.
Biz Hadimliyiz, şişeye şişe demeyiz, şaşal deriz.
Biz Hadimliyiz, koşmaya koşmak demeyiz, siirtmek deriz. Biz Hadimliyiz, monta mont demeyiz, gocuk deriz. Biz Hadimliyiz, tandıra tandır demeyiz, kömbe deriz.
Biz Hadimliyiz, sırtımız ağrır demeyiz, dalımız ağrır deriz.
Biz Hadimliyiz, melengiçe melengiç demeyiz, çıtlık deriz.
Biz Hadimliyiz, ne yapıyorsun demeyiz, ne örüm deriz.
Biz Hadimliyiz, galiba demeyiz, hazar deriz. Biz Hadimliyiz, yıkanmak demeyiz, yumur deriz.
Hadimliyiz, yufkaya yufka demeyiz, bitti deriz.
Biz Hadimliyiz, sinirlendim demeyiz, öfkelendim deriz.
Biz Hadimliyiz, çiviye çivi demeyiz, mıh deriz.